Suriye'nin Tel Abyad ilçesindeki polis noktasında patlayıcı malzemelere müdahale ederken yaşanan patlamada şehit olan polis memuru Resul Barutçu bugün törenle memleketinde toprağa verildi. Evli ve bir çocuk babası olduğu öğrenilen Resul Barutçu'nun şehit haberinin ardından evine Türk bayrağı asıldı. Şehit Resul Barutçu'nun cenazesi öğle saatlerinde helallik alınmak üzere Gebeli Mahallesi'nde ailesinin yaşadığı eve getirildi. Şehidin cenazesi daha sonra törenin yapılacağı Asri Mezarlık Camisi önündeki alana götürüldü. Törene İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, Adana Jandarma Bölge Komutanı Tümgeneral Murat Bulut, Vali Erdinç Yılmaz, Belediye Başkanı Kadir Kara, Osmaniye Emniyet Müdürü Ahmet Selçuk Okumuş, emniyet personeli, askeri personeller ve mülki erkanla şehidin yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kılınan namaz sonrası şehit Barutçu'nun cenazesi götürüldüğü Osmaniye Şehitliği'nde gözyaşlarıyla defnedildi.
Şehidimizin ruhu için ve bütün ölen şehitlerimizin, bu vatan için can veren şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.